Merhaba, pastane pastaları tarifimize başlıyoruz. Bir kaba 4 adet yumurtamızı koyduk. Üzerine 4 fincan şekerimizi ilave ediyoruz. Çırpmaya başlıyoruz. İstediğimiz kıvama gelene kadar bu şekilde yüksek devirde çırpacağız. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama gelmeye başladı. Bembeyaz oldu. Şimdi sırasıyla üzerine yarım bardak nişasta, 1 paket vanilya, 4 fincan un ve 1 paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Bu şekilde bunlar karışırken bir taraftan bir çay bardağına yarım su koyuyoruz. Suyumuz sıcak olmalı. Bunu da içine yavaş yavaş ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Hamurumuz hazır. Fırın tepsimize kağıdımızı serdik. Üzerine hazırlamış olduğumuz kek hamurumuzu döküyoruz. Böyle spatula ile da iyice sıyırabilirsiniz. Her tarafa eşit gelecek şekilde olmasını sağlamak için böyle tepsiye kenarlarına doğru yayıyoruz. Tepsiyi böyle sağa sola sallayıp bir iki kere vurduğunuz zaman da yerleşecek. 180 derecelik fırınımızın içine alıyoruz.
Kek hamurumuz oldu. Gördüğünüz gibi harika. Bir tepsi yardımıyla ters düz ettik. İki çeşit bardak kullanacağız. Bu bardaklarla bu şekilde daireler oluşturuyoruz. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz. İki farklı boy pasta yapacağım için bu şekilde kullanmak istedim. Şimdi büyükle de bir kere yapalım. Bu şekilde görün. Bakın çok kolay çıkıyor. Harika, yumuşacık. Kalan kekleri de atmıyorsunuz. Daha önceki tariflerimde kekli muhallebi tarifim var. Mutlaka bu keklerden onu da yapın. Ben bu tarifin arkasından onu da yapacağım. Hepsi çok güzel oluyor. Böyle bir kaba da onları alıyorsunuz. Küçükle de biraz yapalım. Şimdi onları da kabımıza alıyoruz. Keklerimizi hazırladık. Şimdi üzeri için bir kaba 1,5 su bardağı süt koyduk. Üzerine de 50 gram tereyağı koyduk. Pasta kremalarımız var bu şekilde hazır. Marketlerden alıp kullanabilirsiniz. Tatları enfes. İlk önce bunu düşük ayarda mikserle çırpıyoruz. Biraz dağılması yeterli. Şimdi pasta kremamızı üzerine ilave edeceğiz. Ve ikisini beraber çırpmaya devam ediyoruz. İstediğimiz kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Takriben 3 dakika çırpmanız sizin için yeterli olacaktır.
Evet, kremamız hazır oldu. İki çeşit krema hazırlamak istediğim için bir tane de beyaz kremadan hazırlayacağım. Yine bir kaba 1,5 su bardağı sütümü koydum. 50 gram da tereyağını üzerine ilave ettim. Bu şekilde daha önceden tereyağı çırpmadan da yapabilirsiniz. Onu da bu şekilde göstermek istiyorum. Hiçbir fark olmuyor ikisi açısından da. Sade pasta kremamın tozunu da üzerine döküyorum. Mikser yardımıyla iyice çırpıp karıştırıyorum. Sıçramasın diye bu şekilde kap kapatabilirsiniz. İstediğimiz kıvamda oldu. Harika gözüküyor. Kremalarımız hazır. Şimdi değişik değişik süslemeler yapabilirsiniz. Ben elimde olan tüm süslemeleri bu şekilde tabaklara koydum. İlk önce temiz bir tabağın üzerine kekinizi koyup pasta kremasının üzerine bir bıçak yardımıyla sürebilirsiniz. Nasıl süslemek istediğiniz tamamen size kalmış. Gerçekten yapımı çok kolay, harika tatta. Şimdi üzerine bir kat daha koyacağım. Ve dışını da pasta kremasıyla kaplayacağım. Misafirleriniz geldiğinde bunları hızlıca yapıp onlara sunabilir. Çaylarınızın yanında enfes tatlılarıyla hem gözlerinin zevkleri hem de ağız tatları için harika bir lezzet sunabilirsiniz. Şimdi üzerini süsleyelim. İstediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Ne koymak istiyorsanız koyabilirsiniz üzerine. Ben bu şekilde çikolatalar ve tatlı süslerle süslüyorum. Keki gerçek. Şimdi bir tane de küçük yapalım. Bu şekilde kremasını üzerine sürüyoruz. Üzerine kapatıyorum. Tekrar beyaz bir krema sürüyorum.
Tekrar kapatıyoruz. Bu şekilde 3 katlı olsun. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayalinize kalmış. Her tarafını krema ile kaplıyoruz gördüğünüz gibi. İster bıçak ister spatula kullanabilirsiniz. Bıçakla yapmak gerçekten çok kolay oluyor. Kremamız akışkan olduğu için kaplamak da çok kolay. Her tarafını kapladıktan sonra da dilediğiniz süslemelerle bunları süsleyebilirsiniz. Her tarafını kapladık. Üzerine çikolata koydum. Böyle kenar kısmına da koyalım. Bu arada üzerlerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Harika görüntü sağlıyor. Meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Bir tane de büyük yapalım. Böyle birkaç çeşit yapacağım. Yine kremamızı üzerine sürüyoruz. Her tarafını da kaplayacağız. Çok lezzetli, çok kolay. Görüntüsü de muhteşem. Şekilde verelim bu şekilde kenarlarına. Şimdi üzerinde süslüyoruz. Süslemek tamamen sizin zevkinize kalmış. Evinizdeki malzemelerle harika süslemeler yapabilirsiniz. Pastalarımız hazır. Misafirlerimizi kabul edebiliriz. Çayımızı koyduk ve afiyetle yiyeceğiz.